Llora, nene, llora, llora. Eres un atraso y ahora tengo un novio nuevo que me hace ram, pam, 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 pam. Ram, pam, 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 pam. No me gusta.
Kızım ne yapıyorsun?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Biz de iyiyiz.
Bir dakika, bir şeye bakacağım ben.
Tamam.
Anne, acaba abonem iki yüze ulaşmış mıdır? Bir bakacağım.
Bak be kızım bak.
O, anne, <coughs> böyle bir şey nasıl olabiliyor?
Efendim?
iki yüzü geçtim, iki yüz on beş aboneyim. <coughs> Hatta iki yüz on altı. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.